Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdiki durağımız Mersin. Mersin'de güvenlik sektörüne yönelik hizmet veren Mersin Efe Güvenliğe konuk oluyoruz ve yanımızda firmamızın kurucularından Vahdet Saçan ile birlikteyiz. Merhaba Vahdet Bey.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Öncelikle Mersin Efe Güvenliği biraz tanıyabilir miyiz? Tabii ki yaptığınız çalışmalar neler, verdiğiniz hizmetler neler? Bunlarla ilgili bilgileri alacağız ama öncelikle kuruluş hikayesini almak istiyorum ben sizden.
Şimdi Mersin Efe Güvenliği'nin ben kurucusuyum, doğrudur. Ancak yani başkasından almış bulunmaktayım. Mersin Efe Güvenlik olarak biz hem kamu sektöründe hem özel sektörde hizmet vermekteyiz. Bu hizmetler arasında alışveriş merkezleri olsun, kamu sektöründe devlet işleri olsun, hem ihaleli hem ihalesiz işlerde.
Hı hı. Evet. Hı hı hı.
Bunlar da şu anda hizmet vermekteyiz.
Evet.
Ben şunu söyleyeyim, Mersin'de güvenlik sektöründe iyi bir isim yapmış, iyi bir yere sahip, şu anda sahip bulunmaktayız.
Evet, Mersin Efe Güvenlik olarak gerçekten de sektöründe şu an lider konumdasınız. Ve tabii ki bu anlamda diğerlerinden de farklılığınız var ki bu kadar kısa bir zamanda bu kadar da büyük bir başarıya sahip oldunuz.
Doğrudur efendim, doğrudur.
Bu anlamda başarının sırrı nedir diye sorabilirim size.
Valla başarının sırrı şu şekilde izah edeyim. Ben şöyle söyleyeyim, çalışmak diyorum.
Hı hı.
Günün 24 saati inanın yetmiyor.
Hı hı hı.
Çalışmak diyorum. Çalışmak ve çalışmak.
Evet, tabii ki çalışmak ama bununla birlikte sizin geçmişinize baktığımız zaman da, sizin background'unuza baktığımız zaman da aslında gerçekten hem kamunun hem sivillerin korunmasında da yardımcı olan en büyük kurumlardan bir tanesi polislik mesleğinizde var.
Evet, evet. Emniyetten emekliyim.
Hı hı.
İşimi severek yapıyorum. Bir de hizmet verdiğimiz yerlerde hizmetin kalitesini arttırdığımızdan dolayı bana göre başardığım biraz da sırrı bu. Hizmet kalitesini arttırmak.
Evet.
Güvenlikte olmaz olmaz nedir? Kalitedir. Kaliteyi de arttırmak için de kaliteli personelle çalışmaktayız.
Evet, kaliteli hizmet.
Şu anda çok iyi bir kaliteden duran personelimiz vardır.
Evet. Peki başarı dedik ama başarının aslında arkasında çok güçlü bir ekip var. Öyle değil mi?
Ekip olarak evet, çok iyi bir ekibimiz var. Ekipten beraber bu başarıyı tabii ki onlara borçluyuz. Ekibe borçluyuz, doğrudur.
Hı hı. Evet. Peki kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz?
Şu anda 100'ün üzerinde, 110 civarına yaklaşık bir personelimiz var.
Hı hı.
Bu da son birkaç ay içerisinde oldu. Artı ayrıca Mersin Olimpiyatların güvenliği de bizde.
Onu da belirteyim.
Evet.
Hizmet sektöründe şu anda bir numara olmamızdaki en büyük şey bence tabii ki ekibimiz.
Evet, tabii ki ekibimiz de çok güçlü ve donanımlı uzman bir kadro ve kemikleşmiş bir kadro var.
Ekibimiz. Doğru. Uzman bir kadro. Evet.
Bu anlamda tabii ki istihdam sağlamanız da çok önemli bu anlamda. Tabii ki sektörde lider olmanızın yanı sıra aynı zamanda topluma da çok daha faydalısınız. Ki istihdam da sağlıyorsunuz. Bu da tabii herhalde çok büyük bir manevi haz olsa gerek.
Kesinlikle. Kesinlikle. Başarı geldikçe insan hem duygusal bir yapıya sahibim ama başarı geldikçe bir çalışma şevki, bir enerji veriyor. Bu da bizi gece gündüz çalışmaya zorluyor tabii ki.
Evet. Peki verdiğimiz hizmetler neler?
Şimdi biz alışveriş merkezleri, siteler, okullar, eğitim kurumları daha doğrusu, kamu kurumları, genelde bu tarz şey veriyoruz, güvenlik.
Hı hı. Tabii VIP özel güvenlik de veriyoruz, değil mi?
Tabii tabii efendim. Sivil olsun, resmi olsun, üniformalı olsun, koruma şeklinde de verebiliyoruz.
Hı hı.
İş adamlarına koruma olarak da verebiliyoruz.
Evet. Çok güzel. Peki şimdi aslına bakarsanız firmanın dününü bugününü konuştuk. Mersin Efe Güvenlik olarak firmamızın dününü bugününü konuştuk ama yarın nerede olacak? Siz nerede görmek istiyorsunuz?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, Türkiye genelinde bir firma olmak benim en büyük hayalim bu. Türkiye'nin büyük firmalar arasına girmek. Hatta yurt dışını dahi düşünüyorum şu anda.
Hı hı.
Birkaç sene içerisinde de inşallah o tür bir yere geliriz inşallah.
İnşallah. Hedef büyük.
Hedef büyük, hedef büyük.
Şu an Mersin'de sektörde markasınız ama bununla birlikte tüm Türkiye'de de marka olma hedefiniz var.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru.
Bu anlamda dediğim gibi yolunuz çok uzun. Bu yolda size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum ve çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Biz teşekkür ederiz. Ben şunu söylemek isterim. Güvenlikte yani güvenlikte her şeyden önce kaliteli bir şirket bundan çalışmalarını tavsiye ederim halkımıza.
Hı hı.
Güvenlikte kesinlikle kaliteli bir hizmet veren şirketlerle çalışmak en büyük, bence en büyük beceridir.
Evet ve tabii ki çalışma yapacakları firmayı da çok iyi analiz etmeleri gerekiyor. Çok iyi araştırmalarını tavsiye ediyoruz biz de buradan.
Araştırmalarını istiyorum. Araştırmalarını istiyorum. Araştırmalarını istiyorum. Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Artık güvenliğimiz sizlere emanet.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
İnşallah sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mersin Efe Güvenlik'ten aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.